Bu kiminmiş?
Benim.
Neymiş bu?
Bu diş macun.
Ya nereden bildin hemen?
Anne açsana.
Al aç bakalım.
Tamam. Anne çıkarıyorum, çıkaramıyorum.
Tutayım mı ucundan? Ah, kedinin kuyruğuna değdi, gördün mü?
Ama ama böyle çıkacağım.
Çekti kuyruğunu.
Ters çıkıyor.
Wow. Açacak mısın?
Ama yırtmak mı var?
Yok. Bence buradan. Ol bakayım.
Ay yırttım.
Birazcık kıvırmış böyle. Hmm.
Hamur da var onun için. Onun içinde hamur da var.
Ve açtım.
İşleri neden yok?
Sonradan takılıyor bence. Olabilir mi?
Hamur. Bunlar da aa bunlar dişleri çıkıyor böyle.
Başka bir şey kalmadı. Hmm.
Sonra yeni diş çıkıyor.
Açalım mı?
Onda ne var? Diş bence.
Bakalım.
Anne, anne.
Bakayım. Şimdi o zaman siyah değil beyaz diş yapalım mı?
Neden?
Anneciğim dişler genelde beyaz olur. İlkini beyaz yapalım biz de.
Sonra siyah böyle çıkarız.
Hmm. Bence şuraya da birazcık koyacağız.
Acaba bu ne? Aa.
Evet.
<laughs>
Oldu mu acaba? Açar mısın? Açar mısın?
Hı?
Bakayım. Hmm, çok olmadı gibi ya. Neden öyle? Birazcık daha yoğursak mı hamuru?
Ama hamurları öyle bunları aa bozuldu.
Evet.
Ve bunu çıkarıyoruz. Oluyor. Bakalım olacak mı? Hii, oldu.
<laughs> Olmadı bence.
O şimdi boz.
Hı?
İlk dişimiz.
Hı? Doğru mu?
Bakayım. Evet.
Giysene.
Girmedi mi?
Bence altını yapmamışız. Oldu. Şimdi siyah hamurla onun dişlerini giy.
Hmm. Bence ters mi koydun acaba? Böyle mi acaba bak? Hmm. Evet.
Bence.
Gördün mü?
Şimdi siyah hamurla kirletiyoruz. <gasps>
Bir diş daha vereyim mi?
Cici.
Temizledin mi?
Hı.
Tertemiz oldu mu? Al bir diş daha.
O kaldı mı?
Başka kalmadı. Yenisini yapmamız gerek.
Ama biraz su kaldı mı?
Oyun hamuruyla yapıyorum yenisini. Sen temizledin mi dişi?
Yok da bunlar dişleri.
Kirlenmiş dişleri.
Peki.
Temizlemek gerek.
Evet. Hayır. Şimdi yanacak. Çabuk pişireyim.